Rulinggame arkadaşlar, B S Minecraft Survival Games oynuyoruz arkadaşlar. Holiday Resort map'indeyiz. Umarım güzel bir oyun olur. Bu da ilk denemem, inşallah kazanırım, bakalım neler olacak. Aslında bu map'i artık çok fazla sevmiyorum çünkü çok fazla böyle su olduğu için birazcık kötü oluyor ama yine de olsun bakalım arkadaşlar, inşallah kazanırız. Dediğim gibi ortaya doğru koştum abi. Hop, taş kılıç verdi bana. Taş kılıç verdi, bir dakika, şu adamı öldürmek istiyorum. Öldüremedim abi. Bari şu adamları öldüreyim. Bari şu adamları öldüreyim arkadaşlar. Tıklayamıyorum şu an mouse'a. Yeni mouse'uma tıklayamıyorum arkadaşlar şu an. Evet, neyse, yine iki tane falan adam kestik arkadaşlar. Ee, tamamdır. Şimdi kendi rotama doğru e, gidebilirim. Mouse, yeni mouse cidden demiştim tıklanmıyor falan diye. Orada yine bir tıklayamadık arkadaşlar. O yüzden adamlara öldüremedim. Her neyse, sıkıntı değil. Direkt şu tarafa doğru gidelim bakalım. Bu arada e, buradan da tüm Türk arkadaşlara selamlar söylüyorum. E, ve bu arkadaş donmuş galiba, lag olmuş abi bu arkadaş da. Evet, bayağı bir lag var ve bunu da kestik. Tamamdır. Evet, birazcık geç kaldık. Ee, adam bizim rotamıza doğru gidiyor. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Ee, videoyu da beğenip paylaşırsanız bu arada beni çok mutlu etmiş ve desteklemiş olursunuz. Hepinizin beğenilerini bekliyorum. Like'lara abanmayı unutmayın. Ee, inşallah güzel bir like patlaması gelir arkadaşlar. Bakalım ne olacak. Sol tarafta şimdi bir adam var ve taş kılıcı gösterdim. Korktu bakın arkadaşlar taş kılıçtan. Hop, şöyle bir şey yapacağız arkadaşlar. Hadi bakalım öldürebilecek miyiz? Evet, öldürdük güzel bir şekilde. Bu arkadaşı da öldürdük. Hop, yağ çıktı. Tamam, evet. Bayağı iyi bir başlangıç yaptık. Hızlı güzel bir başlangıç yaptık. Yani böyle olacağını tahmin etmemiştim. Daha kaç dakika oldu ve dört kill aldım. Ee, çok güzel arkadaşlar. İnşallah böyle devam eder ve oyunu da kazanırız yani. Şöyle bir yapalım hemen. Evet, tamam. Fena değil durumumuz şu an. Ve bugün arkadaşlar konuşacağım pek fazla bir E, belirli bir konu yok açıkçası, yani direkt e, sizlerle oynayacağız. E, nasılsınız, iyi misiniz? Yani inşallah iyi gidiyordur arkadaşlar. Biliyorsunuz tatil geldi. E, umarım tatiliniz iyi geçer arkadaşlar. Herkese iyi tatiller diliyorum buradan. Güzel oldu yani tatilin gelmesi tabii ki de. Bugün günlerden e, pazar, yani ben bu videoyu çektiğimde bugün günlerden pazar arkadaşlar. Siz büyük ihtimalle pazartesi günü izleyeceksiniz arkadaşlar. Normalde hani pazartesi günleri falan çok kötü olur ama tatil olduğu için bayağı bir şimdi pazartesi günleri de iyi olacak arkadaşlar. Yani e, hop tamamdır. Evet, pazartesi günleri bir de şey var hani e, The Walking Dead'in e, diğer dizisi olan Fear the Walking Dead falan var. Yani güzel olacak bayağı e, pazartesi günlerinde şu sıralar seviyoruz açıkçası yani. E, şunu da şöyle yaptık. Evet, şu an durumumuz iyi fakat armorumuz kötü. Güzel bir armor bulursak o da durumumuz da iyi olacaktır açıkçası. Bakalım ne olacak yani, inşallah kazanırız açıkçası yani bilmiyorum ee, ne yapacağım, neler olacak, hiçbir fikrim yok arkadaşlar açıkçası. Fakat içimden bir ses yani iyi bir armor bulamayacaksın diyor ve şu an hala kötü armorumuz var. Baksanıza bu nedir ya, bu nedir arkadaşlar, sadece böyle armorla oyunu kazanır mıyız? Kazanırız bence yani, Naked Challenge'da bile kazanmışlığımız var arkadaşlar. Bu şekilde de kazanabiliriz ama birazcık zor olur yani tabii ki de. E, şuradan şimdi ok yapalım kendimize. Bu map'te en çok önemli şeylerden bir tanesi bence ok yani, çünkü Ee, su, çok fazla su var arkadaşlar ve en önemlisi ok. Adam abi bakın tier ikiyi aldı, oradaki balondaki tier ikiyi aldı ve şu adamın durumuna bakın yani Korkmaz Reis'in hani durumu bayağı bir iyi olmuş arkadaşlar. Onu da birazdan öldürürsek çok güzel olur, çok da hoş olur. Kendisine de buradan tekrardan e, selamlar söylüyorum dediğim gibi. Şuradan hemen şöyle bir gidelim bakalım be.
Evet, tamam tamam, fena değiliz arkadaşlar, şu an fena değiliz yani, birazdan drop falan gelecek. İdare edeceğiz yani. Bu arada iki gün galiba video gelmedi, ondan dolayı da özür diliyorum arkadaşlar, kusura bakmayın. Video gelmemesinin sebebi evde e, değilim, evde olmadığım için doğal olarak da tabii ki de videoyu çekemedim. Abi dur ya, Korkmaz Reis'i bu şekilde kesebilir miyiz arkadaşlar sizce? Korkmaz Reis'in neyisi yok çünkü onu keseceğim. Onda alma, olmayan bir armor almak istiyorum. Hani pantolonu yokmuş arkadaşlar, bu pantolonu alalım. Evet, keselim. E, şimdi Korkmaz Reis'de lag var zaten bayağı bir. O yüzden bayağı bir kesmesi kolay olacak. Evet, bayağı bayağı bir lag vardı ya abi, adam dondu bildiğiniz yani. Tamam. Biz de neredeyse Korkmaz Reis'i de keserek full reset olduk arkadaşlar. Ama niye bu kadar lag var anlamadım yani. Diğer adamda da lag vardı. Neredeyse herkeste lag var arkadaşlar. Evet, biz de full reset olmuş olduk. Evet, gördünüz mü bakın ne kadar gelişmek çok kolay. Size dedim arkadaşlar, size demiştim çok kolay gelişeceğiz demiştim ama inanmamıştınız yani. Şimdi direkt iron set olduk. Şaka maka harbiden çok hızlı bir şekilde geliştik ya, böyle olacağını ben de tahmin etmemiştim. Orada bir tane daha iron set var galiba arkadaşlar. O adam da donsun lan, hadi o adam da donsun, o adamı da şöyle kolay bir şekilde keselim. Oha, bu adam donmadı abi. Ve ben de bayağı bir canım gitti. Hadi suya atla. Arkadaşlar bu adamı çıkartmamamız lazım oradan. Tamamdır, şimdi Katniss gelecek arkadaşlar inşallah. Evet, Katniss. Dırırırıt. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şunu söyleyeyim, hani e, Survival Games'te rakibinizin e, beklemediği hareketler yapmanız lazım. Ben mesela o adamı yaktım ve suya atlayacağım. Çok basit bir şekilde biliyordum. O adamın suya atlamaması lazımdı yani. Ve suya atladığı için de kolay bir şekilde direkt kestim yani. Evet. Ve şimdi gideceğiz kendimize bir Diamond Sword yapacağız arkadaşlar. İlk oyun bayağı bir kazanacak gibiyim yani. altı kill aldım, inşallah kazanırız. Deathmatch'te inşallah bir hüsrana uğramam arkadaşlar. Ve bugünlük bir oyun atacağım. Normalde biliyorsunuz iki oyun falan atıyordum, böyle uzun sürüyordu arkadaşlar. Ama bugünlük e, bir oyun atacağım. Ondan dolayı da kusura bakmayın. Bu arkadaşımız da ok spamcı çıktı yani reis. Hani ok spam yapmaya e, devam edecek galiba kaçıp kaçıp. E, bugünlük arkadaşlar bir video atacağım, ondan dolayı dediğim gibi kusura bakmayın. Abi bu adam ne böyle ya? Hani bu da arkadaşlar bakın çok saçma bir şey, adam geldi. O kaçtı yani, hiç kovalayamayacağım onu. Ee, uğraştırmasın yani, kendisi gelsin. Hani gel savaşalım yani, niye kaçıyorsun ki? Ok attı, iki üç ok attı, sonra direkt kaçtı yani. Gidip kendimize bir Diamond Sword yapalım. Bugün arkadaşlar bir oyun atacağım. Ee, dediğim gibi pek fazla vaktim yok arkadaşlar. Ee, ve diğer ikinci videoyu falan çekeceğim yani. Onu da sizlere e, söyleyeyim arkadaşlar. Evet, adamın arkasından doğru dolaştık arkadaşlar. Adam bizi görmedi diyecektim ki şu an gördü. Evet, yine kaçacaktır bu arkadaşımız. Evet, çünkü bu arkadaşımız yani çok kaçmayı seven bir arkadaşımız, hani e, görüyorsunuz. Hop. Abi cidden helal olsun sana ya. Helal olsun, kendisini tebrik ediyorum buradan yani. Çok güzel bir şekilde kaçmayı iyi biliyor yani. Adam başka bir şey yapmıyor ki, kaç saldırmıyor yani, full kaçıyor orada, iki, iki ok attı kaçtı falan böyle. Garip ya, tam kaçması normal diyeceksiniz, hani armoru falan çok kötü diyeceksiniz arkadaşlar. Fakat yani Savaşmadan da kaçması çok saçma bir şey. Bakın hani ne bekliyor ki, beni kaçarak mı öldürecek? Evet, takım arkadaşı varsa ya, takım arkadaşı da yok mesela. Takım arkadaşı varsa iyice bu adama sinirlenecektim. Takım arkadaşı da yokmuş abi, bir dakika. Ya, o adamın ben ölmesini istiyorum ya. Şu Angel of Death'in ölmesini istiyorum yani. Çünkü kendisi kusura bakmasın da çok noob bir arkadaşımız. Full kaçıyor. Beni arkadan boostlasana ya. Hani kılıçla boostla direkt, çünkü ben bu adama acayip triggerlandım yani. Tilt oldum abi ve bu adamı öldüreceğim arkadaşlar. Öyle full kaçarak oyunu kazanacağını sandı. Herhalde benim kaçarak öleceğim falan düşünüyor arkadaşlar bu adam. Yani görüyorsunuz ya. Yazık. Büyük ihtimalle de Türk bu arada. Evet. Bu arkadaş da bizi arkaladı şu an. Bu arkadaş da bizi şu an arkaladı ama bizi öldüremezler yine de, evet. Bakın tryhard oynayacağız, tamam mı arkadaşlar? Tryhard oynayacağız. Bunların çünkü beni sinir ettiler ve bunlar takımda olurlar. Bunlar takımda olurlar. Tryhard oynayacağız. Bu Angel of Death'e falan karşı tryhard oynayacağız. Görsün yani. Kaçmak neymiş onu göstereceğiz arkadaşlar. Diğer adam öldü zaten, canını azaltmıştım. Diğer adam direkt öldü. Ee, şu adamı da direkt öldürelim. Şu Angel of Death'e bir işkence çektirmek istiyorum yani. Gel bakalım, kaç kaçacak mı? Oha, kaçmıyor, saldırdı arkadaşlar. Angel of Death saldırdı, yaktı ve kaçtı. Evet, yine yaktı ve kaçtı. Evet, yine şaşırmadık arkadaşlar. Yaktı ve kaçtı. Bizim en iyi Survival Games oyuncumuz yaktı ve kaçtı arkadaşlar yine. Yaktı ve kaçtı yani. Çünkü oyunu kaçıyor. Sadece kaçmaktan başka bir şey bilmiyor yani reis. Ee, kaçarak böyle benim kendi kendime öleceğimi falan düşünüyor ve G G, evet gerizekalı arkadaşım, seni de bu şekilde kestik. Yani adam hani kaçıyor abi, başka bir şey yapmıyor. Ben böyle bir noob görmedim hayatımda. O zaman bu videonun da sonuna gelelim arkadaşlar. Sahi unutuyordum az kalsın. Bu arada arkadaşlar çekiliş var. E, çekilişe katılmayı unutmayın. Açıklama kısmında linkini koyacağım. E, Speed'le falan yapıyorum yani, o çekilişe de katılırsanız çok sevinirim. Açıklama kısmında linki var. Az kalsın unutuyordum yani. Başka da diyeceğim bir şey yok. Ben teşekkürler, videoyu beğendiyseniz yorumlara kalmayı unutmayın. Görüşürüz. Hoşçakalın. Seviyorum. Bay bay.